Yaz günleri geldi mi yaylalara gidelim. Yaz günleri geldi mi yaylalara gidelim. Biraz horon oynayı Trabzon'un uşağı, bizim horon oynayı Trabzon'un uşağı.
Biz Karadenizliyiz. Böyle bir şey düşündük koronavirüs olduğu için. Mesafeli sopalarla hem kendimiz öğrenelim hem e, milleti eğlendirelim diye böyle bir şey başlattık. Bu işi kadro başarılı olduğu zaman hiçbir horon zor olmaz.
Yani bu bayram hiçbir bayram gibi olmadı değil. Bu bayram bu koronavirüsle mücadele kapsamında sokağa çıkma yasağı oldu. Biz de böyle akrabalarımızla, amcalarımızla, kuzenlerimizle bir araya geldik. Ee, baktık ki bayram böyle çok sessiz, sakin, mahallede kimse yok. Böyle bir sanki hepimiz bir psikolojik sıkıntıya girdik. Dedik madem öyle kendi aramızda bir şeyler yapalım. Salih amcam e, sağ olsun sopa işini çıkarttı. Arkasından maskelerimizi taktık. Öyle bir başladık. Yani bu kadar ileri yerlere gideceğini hiç ummazdık. Ufacık bir eğlence e, tarzı yapalım dedik kendimize. Bir baktık ki böyle şeyler, yani buralara kadar geldik. Biz memnunuz, yani genciz, yerimizde duramıyoruz, enerjimiz var. Sağ olsun hepimiz Karadenizliyiz. Yani bu işi ustalaştırdık artık kendimizce. Oynamayı, zıplamayı seviyoruz zaten. Kapı gıcırtısına horon tepen insanlarız biz Karadenizli olarak zaten. E, müziği de kurduk, gördük, baktık. Ambiyans güzel, çevre güzel. Bir böyle bir ufak bir aktivite yapalım dedik.
Peki mesafeli horon diğer horonu an- aratıyor mu?
Tabii ki de kim istemez ki yani tekrar herkes birbirine yaklaşsın, kaynaşsın, eğilsin, bükülsün, el ele tutuşsun. O bir kaynaşma şeyi zaten, sembolü. Ama biz burada şunu göstermek istiyoruz. Yani koronavirüs hayatımızın hiçbir yerine engel olamaz bizim. Biz nasıl horonu önceden el ele tepiyorduysak şimdi de sopayla tepiyoruz. Ne kadar zor da olsa yendik yani, sıkıntı yok.
Çabuk güzelim yaşaymasın.